Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hunger Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Hunger Games'in yeni bölümündeyiz ve hemen şu chest'e bir koşalım. Lanet olsun, yanlış chest'e gittim. Yanlış chest'e gittim derken bu chest'e gitmek bile beni nelere nelere mal oluyor görüyor musunuz? Nelere mal olacak? Şimdi var ya, bir chest'e gittim. Bir chest'e gittim, neye mal olacak? Bir chest'e gitmem neye mal olacak? Neye mal olacak? Bir tane daha vursana ne olur? Ne olacak mesela? Öldü, tamam, öldü. Hemen şunu şuradan şöyle yapalım. Şu şekilde 3'e takalım. Tamam, hadi bakalım. Hemen şu şekilde arkadaşlar şunları bir yok edelim. Bu arada biraz hastayım. Kusura bakmayın, onun için çok dandik oynayabilirim. Gel lan buraya. Gel lan. Lan sen burada nerede saklanıyorsun lan sen burada? Ha? Sen burada ne yapıyorsun lan sen burada? Ha? AFK mı gördüm az önce? Neyse. Neyse, hemen üst katımıza çıkalım. Hemen üst katımıza bir çıkalım. Kim varmış onu bir görelim. Hemen şöyle görmemiş yapıyorum. Görmemiş taklit yapıyorum. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya gel. Sen oğlum sen lan creeper suratlı. Ne yapıyorsun lan sen burada? Öldün, öldün, sen de öldün. Çok iyi. Sen de gel üstteki arkadaşım. Üstteki arkadaşım sen de gel buraya. Yani ölüm fermanınızla uğraşmak ne demekmiş herkes görecek şimdi. Ben şimdi sana... Ay öldü, yandın ki, yandın, yandı, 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 yandı. Öl lan öl. Tamam, öldü, sen de öldün. Şu an çok iyiyim. Şu an çok iyi oynuyorum. Aman yarabbim. Oğlum bu ne güzel oynayıştı lan. <laughs> Neyse, hastayım, iyi oynayamam dedim. Ama yine de güzel bir oyun sergiledik. Bu saatten sonra saldırmak biraz daha manasız, anlamsız olur arkadaşlar. Şurada bu arada birileri var. Aynen, o tarafa hiç gitmiyorum ben. Bu tarafa gideyim. Şimdi ne yapalım? Devam edelim. Bunda bir şey var mı? Tamam. Baltamız varmış. Eti meti şuraya koyalım. Yay zaten şurada duracak. Tamamdır. Şu anlık iyi. Hemen şu yemeğimiz, elmamızı bir yiyelim. Elmamızı yiyelim, canımız dolu dursun. Ondan sonra zaten tekrardan biraz daha güçlenmeye mi oynasak yoksa adama mı oynayalım? Karar veremedim ama adamların aslında şeyine bağlı arkadaşlar bu. Canım gitti birazcık. Durun bakayım. Adamlar nerede? Adamlar nerede? Güzel soru. 40 blok var. Adamların bir tanesi çok yakınında. Bir tanesi yine inanılmaz yakınlarında. Nerede bu ya? Nerede bu? Nerede bu? Nerede lan bu? 29 blok önümde. Aa, altındaymış. Direkt altında. Hem de iki kişiler lan. Hem de iki kişiler. Altında direkt iki kişi var. Yani altında iki kişi var derken bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Direkt oha. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Pantolon zaten iyi, tamam, çok iyi. Direkt altında. Adamlar lan ikisi bir burada. Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada? Arkadaşlar bir şey yakıyorlar. Şu an bilmiyorum ne yaptıklarını fazla.
Bunlar acaba bulaşılır mı? Bence bulaşılmaz. Adamlar çünkü yerin altında yani. Bunlara bulaşılmaması lazım. Suyun içindeler arkadaşlar. Neyse boş verin onları. Hiç bulaşmayalım. Bence armorları yüksek olabilir. Ben de gideyim bari. Armor falan toparlayayım şuralardan. Zaten 4 tane kilimiz var. Allah'tan belamızı mı istiyoruz daha? Evet. Şimdi bu saatten sonra adama değil de direkt chest oynayacağım arkadaşlar. Sandığa oynayacağım yani. Hemen ya abi neyse tamam. Tamam güzel. Şimdi şurada ne var? Şurada bir şey yok. Şu üst taraftaki chest'i gördüm de onu nasıl alacağımı bilemiyorum. Onun için şu üstte tarafa çıkacağım. Şu tarafa çıkacağım. 4 öldürme şu anda iyi zaten. Daha ne kadar olsun. <clears throat> Böyle devam edelim. Ah ananı babanı. Ya bu nasıl başardım ya? Oğlum nasıl kendimi yakıyorum lan ben? Allah Allah. Bir saniye tamam bit artık yeter yeter. Öldüm öldüm. Bu ne? Burada tuzak var kesin. Neyse. Bunları basmayalım da dikkat edelim. Dikkatli oynayalım. Aralarda bence tuzaklar bunlar arkadaşlar. Direkt bastığımız zaman direkt lava düşebiliriz diyor içimdeki ses. Ona güveniyorum. Onun için onları basmayacağım. Evet. Burada bir chest vardı. Yanlış görmediysem. Nerede o? Nerede o? Ha şurada tam ileride. Gördüm. Gördüm. Az önce kendi kendimi yakarak tarihe geçtim. Böyle bir şey olamaz. Oo, şu yayı artık kullanabiliriz. Pusulamız zaten yerinde. Tamam. Şu kılıçla şunun yerini değiştirelim. Ondan sonra başka da şu anlık bir şeyimiz yok. Botu zaten en sona koyuyorum. Tamam şu anlık iyiyiz. Güzel. Buraya da ne koyayım? Şuraya da ne koysam ki? Şu ayakkabıyı da giyelim bu arada. Tamam burada da boş dursun ya. Zaten birazdan bir şey daha buluruz. Muhtemelen o bulduğumuz şeyden sonra orayı da doldururuz. Evet şimdi evet pusuladan en yakın rakip 150 blok ötedeymiş. Yani 150 blok bizden uzakta. Hemen şuradan bir çıkalım. Şu şekilde. Daha çok chest arıyorum. Bu chestlerle yani biraz daha güçlenmemiz gerekiyor. Bakayım bende ne var? Oo, bir iron bulursak veyahut da diamond bulduğumuzu hayal edemiyorum yani. İki tane diamond bulacağımızı hayal edemiyorum. Derken de ben buraya nasıl çıkacağım? Şu şekilde çıkacağım. Gayet de güzel. Burada güzel bir sandığımız varmış. Bunu hemen bir açtık ve berbat şeyler çıktı içinden. Derken şunu bir alalım. Tamam hadi bakalım. Şu balığımızı koyalım. Şunu şöyle şuraya yerleştirdim. Konuşmayı unuttum pardon. Evet. Ondan sonra da şu anda şuradan aşağı iniyorum. Şu şekilde nereden geldim buraya? Şuradan geldim. 14 kişi kaldı lan. Şimdi sandıklar yenilenecek.
Chestler yenilenecek. Hiç şey yapmasam mı acaba? Oo, sandıklar yenilendi. Sandıklar yenilendi. Tamam tamam tamam. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ölüm maçı başlayacak arkadaşlar. Ölüm maçı başlayacak. Hemen şuradan bir şunu şey yapalım. Allah'ım ne olur iki tane diamond ver, ne olur. Vermez ki. Of ya. Aa, bir tane şey verdi. Iron verdi ya. Bir iron da yine yeterlidir arkadaşlar. Ah! Mesela bir tane iron yeterlidir. Bir tane iron yeterlidir. Lütfen bir tane daha iron bulabilir miyim? Son dakikalarda bir tane daha iron bulabilir miyim ben? İnşallah bulabilirim. İnşallah bulabilirim. İnşallah bulabilirim. Çık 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 çık. Tamam tamam tamam. Ne olur chestlerden bir şey bulayım. Chest bulabileyim. Ne olur. Bakıyorum da bulamadım ya. Bulamadım değil mi? Aynen. 20 saniye var. Şurada. Aa! Nasıl başardım? 16 saniye. Chest vardı. Nerede o chest ya? Burada bir chest vardı eminim. Hah, burada. Burada bir chest vardı da. İçinden de hiç güzel şeyler çıkmadı. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Geldik buraya kadar en azından. Neyse hadi bakalım. Şunu değiştirelim. Zaten başka bir şeyimiz yokmuş doğru dürüst. Hemen şuradan bir yiyeceğimizi yiyelim. Şuradan bir yiyeceğimizi yiyelim. Ve bu adamlar takımsa zaten kazanma şansımız yok. Başka çakmak var mı elimde? Yok, tamam. Normal. Şunu şuradan şunu değiştireyim. <clears throat> İyi de sayılırız aslında ama bilmiyorum, yine de yani yenileceğiz gibi geliyor. Neyi anlamadım. Adamlar çünkü takım gibi düşünüyorum. O adamlar çok güçlü lan. Adamlar çok güçlü ve takımlar ayrıca. Adamlar takım ya. Abi yine takım geldi ya. Vallahi lanet olsun ya. Takım geldi. Takım geldi lan. Yine takım geldi ya. Öldüm ki. Şu tipe bakar mısınız? Yani bu tip nasıl kaçsın abi adamlardan? Yanar mısın? Yanmadın. Tamam tamam tamam. Tamam, yanmadın oğlum, biliyorum. Elimle vuruyorum sana. Ne yapayım başka ki ben sana ya. Takımmış zaten. Oğlum adamın ismine bak. Şimdi arkadaşlar yeni bir kısma geçtik. Az önceki kısımda evet biraz da iyi oynamayı başardık ama yine de elimizden geleni yapmaya çalışacağız bu oyunda da. Az önceki oyunda fazla yapamamış olabiliriz derken adam hiçbir şey alamadık. Çok güzel. Hiçbir şeyle ilerliyoruz şu an. Ve arkamda da 7 canlı bir ahmak var. 8 can oldu adam. Birdenbire. Bana sen şu an var ya, içinden geçmiyorsam dua et kılıç bulamadığımdandır, anladın mı? Şu an içinizden geçmiyorsam üçünüzün de, tamam mı? Kılıç falan yer bulamıyorum. Bekleyin, bir kılıç illaki bulacağım. Bulduktan sonra zaten Allah size rahmet eylesin. Arkamdan gelen yok. Şurada bir chest var. İki tane chest var hatta. O iki chest'ten güzel şeyler bulurum diye tahmin ediyorum. İnşallah ikisinden birer tane kılıç. Allah belanı, bundan bir şey çıkmadı. Kılıç, kılıç, kılıç. Balta verdi. Balta verdi. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok, hiç sorun yok. Hiç sorun değil. Hemen gel bakayım buraya sen. Kılıç bulmuş arkadaşımız. O kılıçla ne yapacağını zannediyorsun sen? AFK kalırsan ne olur biliyor musun? AFK kalırsan ne olur? Ölürsün. AFK kalırsan ne olur? Ölürsün. AFK kalırsan ne olur? Ölürüm. AFK kalırsan ne olur? Ölürüm arkadaşlar. Adam direkt bana geliyor. Direkt bana geliyor. Evet, direkt bana geliyor adamlar. Birbirleriyle savaşsınlar. Direkt ben kaçıyorum. Direkt ben kaçıyorum, evet. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi, hadi görüşürüz, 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 görüşürüz. Tamam, adam beni bıraktı. Peşimi bıraktı. Çok iyi. Çok iyi, adam benim peşimi bıraktı. Evet, adamsın lan sen. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Takıldım ama kaç defa takıldım. Ama adamın umurunda olmadı yani çünkü yani beni yakalayamayacağını biliyordu. Hiç kovalamak istemedi. O da iyi yani. Evet. Şimdi kaçmaya devam ediyorum <laughs> arkadaşlar. Adam arayacağım da. Yalnız biraz daha şey lazım. Şunu atayım gitsin ya. Şurada bir demir sandık gördüm. Onu açarken bana biri saldırabilir mi? Oo, güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ve çok güzel şeyler bulduk. Bir tane diamond aslında alsam gayet iyi olabilir. Her şey. Her şey daha güzel olabilir aslında. Diamond alsam. Tamam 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 tamam. Hay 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 hay, kaç can? Kaç cansın kanka sen? Sen kaç cansın lan sen? Sen kaç cansın? Ha? Sen kaç cansın lan? Sen. Hı? Sen kaç cansın lan? Hı? Evet, öldüm ki. Evet, öldüm. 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 Evet, adam bana mı geliyor? Adam kime saldırıyor lan o? Oradaki adam kime saldırıyor, bana gelmiyormuş. Tamam, sorun yok. Cana bakar mısınız? Şu canıma bakar mısınız ya? Evet. Buradan bir diamond alabilir miyim sizce? Evet, adamlar nerede olduğunu bilmiyorum. Şu tarafa atlayacağım, lanet olsun. Şurada bir yol mu var? Şurada evet. Oo, şurada şey var. Lan dur. Çıksana şuradan geri zekalı. O iki tane sandık saklamışlar lan en alta. En alta iki tane sandık saklamışlar. Bunu da yeni öğreniyorum bakın. Yerini bildiğim iyi oldu. Oo, demir alabiliriz. Canımız gidiyor. Dur, tam canımız gidiyor. Boğulmayalım. Tamamdır. Şuradan <clears throat> mesela bunu da giydik. Evet, şu an full zincir arkadaşlar armorumuz. Bu da iyi, zinciri iyidir. Ama yine de yetersiz. Bizim iron olmamız lazım. Full iron set olmamız lazım. Bu arada az önce ölüyordum zannettim ya. Neyse. Biz şu en köşeye kaçalım. En köşeye gidelim. Bizim kimseye derdimiz yok. Evet, şu tarafa gidelim bakalım. Şurada bir chest daha var. Orada şurada bir chest gördüm de bunu muhtemelen almışlardır. Şurada bir chest gördüm. Hani şunu muhtemelen almışlardır arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Almışlardır ya. Buraya gelen adamın da almıştır derken almamış. Neyse. Evet, chest envanterim iyice doldu. <clears throat> İyice envanterim doldu. Bir tane güzel bir yer bulsam. Yine bir pusula bulabilirsem aslında arkadaşlar. Güzel olacak. Adamların hem ne kadar uzaklıkta olduğunu da görmüş olacağız. Bunu almışlar. Tamam. Ben şurada duracağım. Şu chest'e boş eşyalarımı atacağım. <coughs> Halen hazırda kayıp. Oyunculara kayıp arkadaşlar. Halen hazırda. Şunları atalım. Ben şuradan bir iron değil de diamond mı almalıyım sizce arkadaşlar? Bence ne almalıyım? Bence iron alayım. Çünkü elimizdeki şansı şey yapmayalım. Tepmeyelim. 3 tane veriyormuşsun oğlum ya. Ben iron istediğim yerde bulurum zaten. Boş versen iron'ı. Iron'a ihtiyacımız yok. Iron almadım. Lanet olsun, keşke alsaydım. Neyse.
Evet. <clears throat> Hemen şunları bir atalım. Şu oku da fırlatalım, fırlattım. Şurada bot koyalım. Bot ne olur olmaz. Evet. Hemen yalnız şunu bırakıp hemen acilen şey yapmam gerekiyor. Altın elmamız var mı? Altın elma. Oğlum hep söylüyor lan, ölmeyin artık yeter. Tamam. Ben şu tarafa gideyim. İnşallah üzerinin içinden güzel şeyler çıkar diyeceğim. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Şundan peki. Oğlum buna lan böyle bütün malzemeleri koymuşlar. Bu malzemeleri koyan adam demek ki <clears throat> bunlara ihtiyacı yok. Yani bunlardan üstün bir adam. Onun için arkadaşlar onları koymuş. Ve maalesef işimizi bitirebilecek seviyede koydukları var arkadaşlar. Yani işimizi bitirebilir çok rahat bir şekilde. Adam full demir olmuştur. Garanti veriyorum buna. Evet şimdi ilerlemeye devam ediyorum. Şuradan falan bir yerden bir chest bulsak, bir diamond bulsak aslında rahatlayacağım da. Diamond bulmamız yok ya. Diamond çıkmıyor. Neyse şey bulduk en azından. Bari onu bir deneyelim. Şeyi bir deneyelim. Nasıl oldu lan? Neyse tamam. Bu şeyleri artık kırmayacağım ya. Şu aç şunu. Tamam. Gideyim bir <clears throat> arkadaşlar şey yapayım. Demirden bir kılıç yapayım. Iron kılıç. Yaptıktan sonra zaten biraz daha rahata erişeceğiz. Şu anlık biraz daha sıkıntıdayız. Evet. Gelen giden var mı? Full zinciriz arkadaşlar. Zincir de iyi yalnız bir iron kadar değil tabii ki. Bir iron kadar değil. Arada mesela şöyle diyebilirsiniz. Arada birkaç armor farkı var. Birkaç tane birkaç fark var diyebilirsiniz ama yani bunun görünüşü bile arkadaşlar yani size şey yapabiliyor. Yani Iron setin görünüşü bile adamların size saldırmamasına sebebiyet verebiliyor. Adam bakıyor mesela hangisinin armoru daha yüksek. Adam mesela full iron setliye dalmıyor. Aa diamond, diamond dur kes tamam. Şimdi kesin sesinizi. Boş verin şimdi iron seti, iron seti. Ben diamond buldum. Hemen acilen ne olur diamond'ı kullanabileyim. Yani kullanabileyim derken kullanmam fırsat verilsin. Oğlum burada birileri var ya. Vallahi burada birileri var. Korkmuyor da değilim. Korkmuyor da değilim arkadaşlar ayrıca. Şuradan anında biri çıkar da beni yok eder diye korkuyorum yemin ederim ya. Şunu yiyelim. Şunu yiyelim. Korkuyorum ya. Yani çok şey ölecekmişim gibi hissediyorum arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Ben o yüzden en köşeye gidiyorum. En köşeye gidiyorum. En köşeye gidiyorum ben. Çok saçma öleceğim gibi bir his var şimdi. Neden olduğunu bilmiyorum. Umarım bir tane crafting table bulabilirim. Crafting table bulabilirsek çok iyi olur. Aslında oyunun bu tarafında vardı. İlk başta gittiğim yerde iki tane chest açtığım yerde vardı. O tarafa şimdi gitmeli miyim diye düşünüyorum da. Gitmemeliyim sanırım. Çünkü yani gidersem orada ölebilirim. Çünkü oradan yıldırım sesleri falan geliyor. Burada balık var, elma var. Duralım şurada. Neyse. Devam ediyorum.
Bakın orada birisi var. Neyse yokmuş. Birisi yokmuş. Neyse. Şu chest'i almaya gidebilirim de çok orta yerde ya. Çok orta yerde. Gitmeyeceğim. O kadar çok fazla riske atamam arkadaşlar. Şu an Diamond'ım var. Bunu riske atmak istemiyorum. Zaten 40 yılın başı zor buluyoruz Diamond'ı. Diamond'dan kılıç yapmak istiyorum. Kılıç yapabilsem aslında oradan oraya saldırabilirim derken şeye geldim. Oo, güzel. Güzel, dur bekleyin. Güzel, bakın burada bir chest vardı. Yani, ay lanet olsun ya. İstediğim bu değildi ki. Şu ortada bir crafting table falan olsa çok rahat olabilirdik aslında. Neyse boş verin şimdi bunu. Gidelim bakalım. Neyse. Evet. Devam ediyorum. Hala adam akıllı bir crafting table falan görmüş değilim. Bir tane crafting table zaten bulsak direkt diamond kılıç yapıp biraz daha işi rahat ettireceğim. Çünkü yani diamond kılıcın hem hasarı hem de görünüşü adama zaten korku verebilir. Peki gerçi iyi oynayan adamlara söyleyecek sözüm yok. Evet. Şimdi. Hadi bakalım. Şuradan bir tane diamond. Oo, yine diamond bulduk bak. Yine diamond bulduk. Yine diamond bulduk. Aslında artık iron bulsak biraz daha iyi olabilir. Sandıklar yenilenecek zaten. Şuradan bir şey yapayım. Tamam. Burada bir şey yok. Sandıklar yenilenecek. Bir kişi daha ölse. Yani bir kişi öldü şu an. Orada şurada bir isim var. Şurada bir isim var. Yok. Eğer bir kişi daha ölürse sandıklar yenilenecek arkadaşlar. Otomatik olarak benim direkt şey yapmam gerekiyor. Crafting table bulup direkt arkadaşlar bir tane güzel bir diamond kılıç yapmam gerekiyor da. Çok zor ya. Vallahi çok zor. Artık bu saatten sonra crafting table'ı nereden bulacağım da nereden diamond kılıç yapacağım. Diamond kılıcı zaten yapmak yani zor olsa gerek diyeceğim ki. Bir dakika şunu bir açayım. Tamam. Orta var şurada aslında. Gidebilirim. Şu tarafta bilmediğim bir yol var. Şu tarafa gideceğim. Aslında bu yol ortaya çıkıyor. Ortaya gidersem ölürüm diye korkuyorum. Bekleyin bari. <clears throat> Eğer ölüm maçına kaç dakika var? Ölüm maçına kaç dakika var? 4 dakika var. Hemen ölmemem lazım ya. Gidiyorum ben buradan. Hemen ölmemem gerekiyor arkadaşlar benim. Şu an bir devam edelim bakalım. Devam ediyorum. Umarım adamlara yaklaşmıyorumdur. Ya elimde pusula olmadığı için de bilmiyorum. Göremiyorum zaten arkadaşlar. Arkama falan bakıyorum şu şekilde. Arkamda tamam kimse yok. Şu anlık rahatız. Şu anlık rahatım. Burada ne var? Crafting table. Yani hiç eser yok gibi duruyor ama <laughs> yani bilmiyorum. Şimdi şuna girerim. Direkt beni arkadaşlar tuzağa çekerler. Anında öldürebilirler. Onun için şey yapmıyorum. Daha bir öldürmemiz var ama yine de dikkatli oynamaya çalışıyorum.
Çok evet. Şurada bir chest varmış. Şurada var. Oo. Oo. Yüksek, güzel. Çok iyi. Burada da bir tane şey varmış. Aslında bunda bir işime yarar. Aslında bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bence bu dördü takım olabilir. Oyunda team olabilir yine. Aa bakın. Evet, şuraya geldim. Ya üf, şey zannettim ya. Crafting table var zannettim. Neyse. Ne varmış burada? Niye crafting table vermiyor arkadaşlar ya? Onu fark ettim ben bu arada. Hiç crafting table vermez oldu ya. Oo, yakınlarda biri öldü. Ölüm maçı çok yakın bir zamanda başlayacak. Bence orta taraflarında ölmedi o adam. Benim ortaya gidip hala bir şey yapma vaktim var gibi duruyor. Hemen gitmeliyim. Hemen ortaya gitmeliyim. Hemen. Hemen ortaya gitmeliyim. Yani madem ölüm maçına 40 saniye var. Şuradan ortaya direkt dalıp son dakika direkt armor, yani ne armoru? Diamond'dan kılıcı yapabilirim gibime geliyor ama biraz zor arkadaşlar. Çünkü adamlar ortada herhalde. Aynen, ortada da adamlar var. Maalesef. Maalesef ortada adamlar var. Oo, beni gördü ki. Ama öldüremeyeceksin. Biliyorsundur. Öldüremeyeceksin ki. Evet. Adama ortaklık teklif ettim. Az önce bu arada baltaya attım, mal gibi balta şeyi attım, kılıcı attım arkadaşlar. Artık bir baltaylayım. Yani adamların beni hiç öldürmemesi gibi bir sebep yok, anlatabiliyor muyum? Yani adamlar resmen yani şuna bakar mısınız? Adamlar diamond kılıç var lan. Böyle bir şey olamaz ya. Yani ben böyle bir şey görmedim. Diamond kılıcı var. Tamam mı? Direkt ona adamlar zaten takım. Takım arkadaşlar adamlar herhalde. Takım adamlar. Direkt onu öldürür müsün sen? Tamam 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 tamam. Ah, öldüm ki. Öldüm ya. Tamam tamam. <laughs> Adam ne yaptı lan bana? <laughs> Aman yarabbim. Aa bakın, bu ikisinin kapışması çok güzel olacak. Adama altın elma attım ve adam beni yok etti. Evet, şu aldı arkadaşlar ya. Oyunu şu aldı bakın. Şu. Oğlum oha, adam çok güzel oyun yaptı lan. Helal olsun, yemin ediyorum çok helal olsun lan adama. Çok helal olsun ne demek lan. Adama helal olsun, yemin ediyorum. Çok güzel oyun yaptı. Biz de sadece adama bir altın elma atabildik en son halimizde. Yani ne bekliyorsunuz ki arkadaşlar? Yani adam beni yani yok ediyor ya. Böyle bir şey olamaz. Yani bir tane crafting table bulsak diyecektim ki Az daha aşağı düşüyordum. Bir tane crafting table falan bulabilsek biraz daha işler güzele gidebilirdi. Biraz daha iyi olabilirdi aslında. Ama yine de berbat oynadık ya. Bu bölüm harbiden berbat oynadık. İlk kısmı belki biraz daha iyi oynamış olabiliriz ama ikinci kısmı gerçekten çok berbat oynadık. Bu yüzden ikinci kısmı izlemenizi tavsiye etmiyorum. Yani yüreğiniz kaldırmayabilir. Bu saçmalığı, bu manyaklığı yani. Kesin bana sövüyorsunuzdur şimdi içinizden de. Neyse. Yani dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar çok dandik oynadık. Çok dandik oynadık ikinci oyunu arkadaşlar. Hiç izlemenizi tavsiye etmiyorum. Ben size sonucu söylüyorum. Berbat oynadık. Hiç izlemeyin yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Minecraft Hunger Games'in burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.